Yalnızca yol ayrımı Türkiye için bir yol ayrımı değil, aslında dünya için bir yol ayrımından bahsetmek çok daha doğru. İşte Biden'ın konuşmasını dinleyebildi mi bilmiyorum, Birleşmiş Milletler'deki konuşmasını ve diğer ülkelerin konuşmasına baktığınızda, hatta dün Hava Kuvvetleri Komutanı, ABD'nin Hava Kuvvetleri Komutanı çok ilginç bir açıklama yaptı. Yani bir şeyin sonuna geldiğinin herkes farkında. Ve geçen gün Trump bir açıklama yaptı. Yani herkes güldü geçti biraz ama Trump dedi ki eğer böyle giderse 3 sene içerisinde Amerika Birleşik Devletleri diye bir şey kalmayacak diye bir açıklama yaptı hatırlarsan.
Evet.
Şimdi bu açıklamayı yapan kişinin sıfatı çok fazla konuşulmadı. Daha yani 1,5-2 seneye yaklaşıyoruz. 2 sene öncesinde yeni gelmiş bir başkandan bahsediyoruz. Yeni gelmiş bir başkandan bahsediyoruz. Ve bütün raporları, yani Çin'le ilgili, küresel değişimle ilgili, dönüşümle ilgili bütün raporlara hakim olan bir insandan bahsediyoruz. Yani önüne ekonomistler, işte Fed'i, CIA'yı, Pentagon'u dahil olmak üzere herkes bir rapor koydu ve bu raporlar muhtemelen birçok toplantıda, kendisinin de olduğu birçok toplantıda tartışıldı. Dünya 2000'leri ortasında, yani 2023, 2025, 2030'a kadar giden süreçte müthiş bir türbülansa girecek. Bu türbülansın sonucunda askeri dönüşümlere hazır mıyız? İttifak dönüşümlerine hazır mıyız? Ve ülkelerin bazılarının ortadan kaldırılmasına veya kalkmasına hazır mıyız? Büyük göçlere ve büyük sınır sorunlarına hazır mıyız?